Merhaba arkadaşlar. Körfez Anadolu İlkokulu'ndan ben Yiğit Efe. Şimdi size Mozart'ın tebrik kartını okuyacağım. Sevgili Mozart, seni eTwinning projesi ile tanıma fırsatı buldum. beş yaşında yapmış olduğun besteler ve müziğe duyduğun sevgi beni çok etkiledi. Müziğe olan ilgim senin sayende arttı. İleride ben de senin gibi müzik ile ilgilenmeyi, çok çalışıp başarılı olmayı umuyorum. Anadolu İlkokulu iki B sınıfından küçük besteci Yiğit Efe.
Merhaba arkadaşlar, ben Körfez Anadolu İlkokulu iki B sınıfından Melisa Cem. Sümeyye Bığcı için tebrik kartı hazırladım. Şimdi sizler ile paylaşacağım. Sevgili Su Prensesim Sümeyye ablam, seni iyi ki tanıdım. Seni tanıdıktan sonra hiçbir engelin hedefime ulaşmak için bir problem olmayacağını öğrendim. Sen benim kanatsız yüreği kocaman kahramanımsın. Ben de senin gibi yüzme şampiyonu olmak istiyorum. İyi ki öğretmenim sayesinde seni tanıma fırsatım oldu. Bundan sonraki hedeflerimde ilk aklıma gelen sen olacaksın. Kardeşim Melisa C.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aşık Veysel için hazırladığım duygu kartını okuyacağım. Sevgili Aşık Veysel amca, seni öğretmenim sayesinde tanıdığım için çok mutluyum. Yazdığın eserleri ve türküleri dinlemek bana huzur veriyor. Sayende türkülere ilgim çoğaldı. En çok da uzun ince bir yoldayım türkünü sürekli dinliyorum. Küçük hemşerin Rüzgar, Körfez Anadolu İlkokulu iki B sınıfı.
Merhaba arkadaşlar. Ben Körfez Anadolu İlkokulu iki B sınıfından Cemre Su. Şimdi sizlerle Mimar Sinan ile ilgili tebrik kartı hazırlıyoruz. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Aziz Sancar için kartpostal hazırlıyorum. Öğretmenim sayesinde eTwinning uygulamasıyla Aziz Sancar'ı tanıdım. Öğretmenime buradan teşekkür ediyorum. Anadolu İlkokulu iki B sınıfından Anıl.